Altımıza girecekti, bir şapel dikecektik adama buraya. E, kaleyi gördünüz arkadaşlar. Yani karşıda, yani göreceğimiz manzara öbür taraftan bu taraf. Aslında güzel olan aykırı renkte binanın olmaması. Bizdeki gibi böyle her renkte bina yok. Bodrum'da o beyaz kuralı gibi. Gerçi burada bir tane Fenerbahçeli amca var. Çıkışta sarı lacivert bir bina var. O istisna. <laughs> Evet, bir gezide Haluk Hoca yutturmuştu Ali Şen'in binası diye. İnananlar çıkmıştı. Evet evet ya. Çok çok yeni değil. Eski bir
Merhaba arkadaşlar. Burası Kavala. Şu an Kavala Marinası'nı görüyorsunuz.